Korkuyorum kardeşim.
Hocam nesini korkuyorsun ya?
Astana faciasına 24 saatten az kaldı ve korkuyorum.
Baykuş gibisin hocam vallahi bak.
Baykuş falan değilim.
Nasıl bir facia?
Hoca enteresan.
Enteresan. Enteresan şimdi.
Akşam bir şeyler gördü herhalde rüyasında.
Enteresan şimdi uzaydan gelen böyle şeyler var hocada, bir algıları var
Evet, bir şeyler alıyor da.
Pis pis siyah görüyorum.
bakalım. Kesin.
Pis derken vücut olarak pis değil, tehlikeli oyuncu anlamında.
Ha.
Ben bunu geçen sene Dortmund maçında da görmüştüm.
Ha, Aubameyang çıktı.
Aubameyang.
Aubameyang.
Dortmund hocam.
Bu daha ufak tefek. Adı Patrick bilmem ne.
Aubameyang.
1.75 boyunda, kısa boyluca.
Dinledim orada da söyledim, evet.
Beyler, yarın akşam için korkum var. Bir Türk vatandaşı olarak, futbolu seven bir adam olarak içimdeki ses diyor ki Astana yarın Galatasaray'ı yenecek.
İki farktan aşağı ama 3-0 falan, 3-1 falan öyle biter.
Aykırı ya.
Evet.
9 gün önceden geldi Astana takımı.
Boğarlar. Şimdi Mike Tyson'la maçım var. Amerika'ya gidiyorum bir ay önceden. Hazırlanıyorum falan. <laughs> Mike Tyson'ı hazırlanıyorum. Ya, 3 ay evvel gitsem ne olacak?
Doğru söylüyor.
Mike Tyson'ı dövmeye gidiyorum.
Ya siz var ya, siz tanımasam, hani senin milli
Boks maçımız var. Yapma hocam ya.
Hocam Astana
takım,
Hocam yapmaz.
kendi sahasında güzel oynuyor, tamam.
beyler sizin, bir dakika, sizin futbolcu geçmişinizi ünlü Beşiktaşlı Sinan, ünlü Fenerbahçe takım kaptanı,
Hocam mantığı yok söylediğinin. Sen sürpriz oynuyorsun. Evet.
Estağfurullah.
milli takım oyuncuları Sinan ve Apo olarak bilmesem, beyefendiler eski su topçu galiba.
Estağfurullah.
Futbolda su topuyla karıştırıyorlar diyeceğim.
Yani Astana, ben sana yarın söylüyorum.
Astana'nın 3 maçını seyrettim.
Bak top yüzdesi.
Evet.
Galatasaray kesin yener hocam, yapma.
Top yüzdesi olabilir kardeşim.
%65'e 65'e 35.
Ben ne top yüzdeleri gördüm.
Tek kale maç olur.
Ben ne tek kale maçlar gördüm.
En az 10 tane gol pozisyonuna girer. En az 3 tane atar, 4 tane.
Ben ne gol pozisyonu olan bu maçlar gördüm.
Göreceğiz yarın akşam.
Bak. Tabii ki futbol mantığım Galatasaray'ın favori olduğunu, en az beraberliği rahat alabileceğini söylemekle birlikte.
Niye hocam milyonlarca?
E o zaman ne yani?
Paranormal aktivite bir takım eğer 9 gün önce maç yapacağı yere geliyorsa, bunun adı bir defa bileylemektir.
Fark etmez.
Bileylemenin ne o işte bu.
Patrick Tububazi.
Heh, tubu bası bak. Bu ismi hiç unutmayın.
Topa vuramaz.
Tububazi.
Tsubasa
Tubu bası.
Topa vuramaz.
var bir de.
Sinan Engin diyor ki bu Tububasa topa vuramaz.
Tububasa değil ya. Tububasa değil.
Ne bileyim abi, Tsubasa mı Tububasa mı nedir?
Tububazi. Tububazi. Çok daha kuvvetli.
Bir iddiaya girelim mi hocam ya?
Emin değilim.
Bir iddia, nazik bir iddiaya girelim.
Hocam. Hocam.
Nazik.
Nasıl yani birbirimizi bilmem ne yapmaya mı?
Mesela 5 tane Galatasaray taraftarı. Hayır.
Ne mi? Camdan aşağı atmaya mı?
5 tane.
Neye gireceğiz yani?
Hayır, 5 tane Galatasaray.
Nasıl ya?
Ben kimseyi
Ertem düzeltsene, birbirimizi bilmem ne yapmaya girelim diyor.
5 tane Galatasaray.
Öyle demedi ya.
camdan mı aşağı atacağız dedim.
Ya dedi.
Ya yapma ya.
Hayır, camdan aşağı saçmalama ya.
Nereden ne tövbe tövbe.
Çok var.
Allah sen de nifa yapma. Beyler onu ben bilmem.
5 tane Galatasaraylı yemeğe getireceğim.
Futbol mantığım ve birikimim demiyor.
3 olur. En az.
İçimdeki o sapık, içimdeki o tuhaf, içimde zaman zaman özellikle hava karardığında esintili gecelerde ortaya çıkan ve sebebini bilemediğim o hissim diyor ki Astana yarın Galatasaray'ı Yenecek.
O zaman hep var, hep var. Tsubasa.
İçimdeki o sapık, içimdeki o paranormal, normal dışı, içimde o her zaman olmayan, gece karardığında ve esintili anlarda ortaya çıkan bir duygu geliyor.
Normal dışı var hocam sen. Paranormal activity.
Önce boynumun kalınlaştığını hissediyorum.
Hocam sen sapık mısın acaba?
Ya niye
Hiç
Aa, var var
sapık vardır ya?
sapıklığımı gördün mü?
var, bir tuhaflık var.
Bunca yıl beraber yıkandık, yedik, içtik.
Görmedim. Hayır görmedim ama.
Ne
Arda.
Aynı odada kaldık.
yıkandınız mı?
Bir sapıklığımı gördün mü
Hayır hayır. Bir
Yıkandık
senin?
dakika dur.
dedi mi? Bir dakika.
Hocam niye hem geçen sene, evvelki sene Dortmund maçında da bu maçta da hep zenci niye görüyor hocam?
Hocam peki.
Hep zenci görüyorsun ya.
Hocam zencilere bir sevgisi var.
Bakın yapmayın,
Hocam tabii ya.
Karanlık görüyorum dedi.
beni eziyorsunuz.
Derin futbol soruyor.
Siz beni eziyorsunuz, beni mahvediyorsunuz.
Hocam bir müsaade edin.
Benim burada moralimi bozuyorsunuz.
Derin futbol soruyor. Galatasaray, sen milyonların milyonların moralini bozuyorsun şu anda.
Haklısın, haklısın,
Tabii ya.
Galatasaray.
haklısın. Galatasaray Spor Kulübü'nü.
Aa, rüyamda siyahi
Hep siyah
Adı ne?
bir adam
görüyor hocam.
Adı herifin adı ne?
gördüm.
Patrick Yugugara.
Tsubasa, Tsubasa.
Hayır, ne?
Tsubasa.
Tubibazi.
Tubi. Ona kısaca Tubi diyelim.
Tsubasa.
Patrick Tubi.
Tubi.
Tsubasa.
Tubi. Abi onu gördüm diyorum ya.
Tsubasa.
Ya neyse Tsubasa.
Hocam sen Dortmund maçında da Aubameyang'ı gördün, o da siyahtı. Hep
Ya baba ne Tsubasa'sı
Abi
siyahi adamlar gördün
falan
herif benim
mü ya?
ya.
Hocam hep siyahi futbolcuları görüyorsun rüyanda.
Allah Allah.
Allah, adamlarda Astana'da sarı sarı çocuklar da var ya.
Seneler evvel de Asaboah'la ilgili bir yüzü bir yüzünü tutmayan adam demişti.
Hayır. Hayır bir şey söyleyeceğim. Bir de Ahmet abi hep rüyanda siyahi futbolcuları görüyorsun.
Doğru mu?
Hiç normal bir yani beni, Ahmet'i, Mehmet'i görmüyorsun.
Evet. Değil mi yani? Bir de sarışın çocuklar var Astana'da.
Niye?
Beyaz beyaz adamlar var ya.
Beyler şimdi tuhaf bir cevap istiyorsanız reklam arasında
Basa.
Niye ya?
defalarca söyleyeyim niye siyah gördüğümü.
Hocam Dortmund'da Marco Reus var. Sapsarı çocuklar var ya.
Golleri Aubameyang attı.
Marco Reus var. Mkhitaryan var.
Neyse yani futbol mantığım Galatasaray bu maça yenilirse dükkanı kapatsın diyor.
Açık renkli çocuklar var ya. Evet tamam işte bunu söyle.
Fakat içimdeki o dürtü yok mu Apo, dürtü?
Evet o ne biçim dürtüyse o dürtü bize hiç uğramıyor.
Zaman zaman böyle geliyor, boyundan geliyor böyle boyunu.
Yani bize hiç böyle bir şey dürtmüyor.
Tabii uğramaz.
O
Buna ilham deniyor.
Habire seni birileri dürtüyor içinden.
dürtü bize hiç uğramıyor dedi Sinan abi.
Birileri değil, duygu dürtüyor.
Duygun işte evet, birileri Ne o?
<laughs> Boğazdan bir şey takıldı, ne olabilir?
Dürtüdür.
Rüyada
Ya benim beyler, ben Cübbeli Ahmet Hoca mıyım kardeşim?
Ahmet Hoca'nın korkunç bir etkileme gücü var sosyal medyada ya.
Aa yok.
Ben ceketli, kravatlı, beyaz saçlı Ahmet Çakar hocayım.
Cübbeli ah. Ben. Hocam sen Cübbeli Ahmet'sin.
Ne? <laughs>
Ver resmi.
Nasıl ben Cübbeli Ahmet?
Cübbeli <laughs> Hocam.
Bir dakika Rasim.
Cübbeli Ahmet Hoca.
Rasim benim temin lafımı kaçırdın. Oğulcan Engin Beşiktaş'a yönetici niye olacak biliyor musun?
Hoca. Dur bir Serkan.
Baba oğul Kudüs'ü koruyacaklar. Ertem'in planı o.
Ne?
Kudüs'ü koruyacaklar baba oğul.
Hayır ben onu söylemek istemiyorum.
Ya bırakın Oğulcan'ı ya.
Ben başka bir şey söylüyorum. Ben diyorum ki ben Oğulcan'ın futbolunu seyrettim.
Sen diyorsun ki Oğulcan'ın mücadele ettiği sahalardan diyorsun.
Küçüklükten beri seyrettim. Ben her türlü mücadelesini seyrediyorum, merak etme.
Aa, aa, hangi mücadele?
<laughs> Bağırma lan ya bak.
Nasıl? Ya sen şey mi, röntgenci falan mısın?
Ya bak. Oğlum sen deli misin ya?
Sen nasıl mücadele?
Sen mücadele deyince aklına senin röntgencilik mi geliyor?
Ertemciğim hadi geçelim. Ertem.
Ertem
Geçiyorum baba.
Ertem!
ben bu uyuz oldum bu işlere Ertem.
Hadi konularımıza geçelim.
Her türlü diyorsun.
Ya Rasim bir sus Allah aşkına.
Evet, her türlü mücadele. Hayatla ilgili her türlü mücadelesi.
Mesela güreş müsabakası yapsa,
Ertem bu anket ne oluyor
Hayır, her türlü mücadelesi.
güreş sporuna meraklı olsa,
Ertem?
Yok. İnşallah.
Oğulcan güreş yapsa izler misin?
Ya Oğulcan'dan başka konu yok mu? <laughs> Bırakın Oğulcan.
Ertem bu anket ne oldu anket?
Anlamadım.
Bu
Güreşçi
Anket.
anket ne oluyor?
Oğulcan.
Ne?
<laughs> Milli güreş sporu Milano'da bizi temsil ediyor.
Güreş.
Derin futbol soruyor.
Güreş!
Ya bu nasıl?
Ya
Olcan gel buraya güreş kardeşim. <laughs>
Ya hocam.
İçimdeki o dürtü tuhaf şeyler söylüyor.
Gene mi dürttüler?
Astana Galatasaray'ı sadece yenmeyecek. Birkaç farklı atacak diyor.
Ya hocam.
He?
Hadi bir reklama gidiyoruz.
Hoca kamera ve ışık görünce farklı bir havaya giriyor.
Beni anlayamıyorsunuz.
Dışarıda normal bir insan hoca. Ama burada başka bir insan.
Beyler beni anlayın. Beni anlayın.
Anlıyorum.
Ben asla Astana...
Gelmesi mi sizi korkutuyor?
Hocam peki gözlerimin içine bak.
Hayır. Hayır. Bütün var.
Mustafa Denizli'yi seviyor musun?
Gel beni test et. Bana istediğin soruyu sor, harbi cevabı vereceğim.
Mustafa Denizli'yi seviyor musun?
Böyle olmaz. Ben keriz değilim. Bizi seyreden şu anda milyonlarca insan var.
Sevmiyor. Sevmiyorsun.
Benim göz hareketlerimden yalan söylüyor. Güneş gözlüğünüz var mı? Var hocam.
Getir güneş gözlüğünü.
Güneş gözlüğü, istediğin soruyu sor, cevap vereceğim.
Getir.
Şimdi
Gözlüğüm mü?
Bak.
istediğin soruyu sor, buyur.
Aa o ne?
Buyur, istediğin soruyu sor.
Ya buna neyi soracaksın hocam? Buna millet güler ya.
Sor. Sor.
Bu nasıl bu soru, ne soru sorulabilir hocam buna?
İstediğin soruyu sor.
Aa can canlı.
Sana evet ve hayır diye cevap vereceğim. Sor.
Sor.
Bu gözlükle ilgili ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum, ilk defa gördüm hayatımda.
Mustafa Denizli düşmanlığı mı var sende?
Hiç sevmem.
Var mı hocam?
Yarın Astana'nın Galatasaray'ı elemesini istediğin için mi bunu öngörüyorsun?
Asla.
İçindeki bu dürtüler çocukluğundan beri var mı?
Evet.
Mustafa Denizli'ye nefretinin sebebi nedir?
Heh.
Diye anlattık ya işte.
Bir daha anlat.
Aramızda geçen o sıkıntılı bir yıl.
Sen bir sapık mısın?
Bilmiyorum. Hepinizi alacağım, eve davet edeceğim. Hepinize kobramı göstereceğim.
Kapat kardeşim programı, kapat.